Herkese merhaba, Turkish Secrets'a tekrar hoş geldiniz. Bir fısıltıyla başladı. Sonra bir nefes, sonra da çılgına dönen kamera deklanşörlerinin sesi. Hepsi Aybüke Yılmaz'ın elini basit bir hareketle kaldırmasıyla İnterneti çökerten bir şey yapması yüzünden dünyaya evlilik yüzüğünü gösterdi. Basın bülteninde değil, parlak bir dergi çekiminde değil, sadece Emre Özmen'in elini tutarak havaalanında sessiz bir yürüyüşte. Güneş parmağında göz kamaştırıcı bir şey yakaladığında paparazziler yakınlaştırdı. İnternetteki hayranlar duraklattı ve gözlerini kıstı. Ve sonra başlık patladı, Aybüke Yılmaz sonunda evlilik yüzüğünü ortaya çıkardı. Ama bu herhangi bir yüzük değildi. İlk bakışta platin bir bant üzerine yerleştirilmiş klasik oval kesim bir elmas gibi görünüyordu, ancak doğru ışık altında detayları görebiliyordunuz. İnce pembe elmas vurguları, merkez taşın altında gizli bir elmas halesi ve bandın içine narin bir el yazısıyla kazınmış E ve A baş harfleri. Söylentiye göre elmas kusursuz, nadir ve beş yüz bin dolardan fazla değerindeymiş. Ve Emre Özmen'in kendisi tarafından özel olarak tasarlanmış. İçeriden alınan bilgilere göre, elmasın tasarımı altı ay boyunca gizlice özel bir İsviçreli kuyumcuyla çalışmış. Sonuç, sadece ışıltıdan ibaret olmayan bir yüzük. Sessiz vaatler, fısıldanan hayaller ve yıllarca büyüyen bir aşk hikayesi anlatıyordu. Muhabirler daha sonra bir yardım galasında Aybüke ile karşılaştıklarında bariz soruyu sordular, bu senin alyansın mıydı? Gülümsedi, elini kaldırdı ve sadece, ne düşünüyorsun, dedi. Dakikalar içinde, yüzüğün yakın çekim fotoğrafları interneti doldurdu. Stilistler her yönünü inceledi. Kuyumcular onu kopyalamaya çalıştı ve moda blog yazarları onu yılın en zarif ünlü alyansı ilan etti. Hayranlar sadece yüzüğün değerine değil, ne anlama geldiğine de kafayı takmıştı. Çünkü Emre Özmen ve Aybüke Yılmaz uzun süre aşklarını gizli tuttular. Kırmızı halı duyuruları yok, gösterişli bir Türk draması yok, sadece çalıntı bakışlar, yumuşak sözler ve ince jestler. Ama bu, bu bir bildiriydi, platin ve elmaslarla dolu bir vaat. Ve Aybüke ilk kez bunu saklamıyordu. Her dalgada, her fotoğrafta, her anda gururla parmağında takıyordu. Bu dünyaya şunu söyleme yoluydu.
Evet, gerçek. Evet, ben onunum ve evet, sonsuzluk başladı. Sonraki günlerde hayran çizimleri, TikTok düzenlemeleri ve övgüler yağdı. Aybüke Ring hashtag'i dünya çapında trend oldu ve yeni bir söylenti dönmeye başladı. Aybüke'nin yüzüğü Emre Özmen'in planladığı tek sürpriz değildi. Ama bu başka bir günün hikayesi. Şimdilik bir şey kesin. Aybüke Yılmaz yüzüğünü gösterdiğinde sadece bir mücevheri ortaya çıkarmadı. Bir aşk hikayesini ortaya çıkardı ve dünya gözlerini ondan ayıramadı. Daha fazla ürpertici haber için Türk Medya Güncellemeyi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.